Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Car Simulator 2 oynuyoruz. Gördüğünüz gibi yürüyoruz şu anda. Car Simulator, yani araba sürme simülatör. Hı? Sapıklığımdan değil bu. Affedersiniz. Evet. Ben oynuyorum ama niye video çekmiyorum diyordum. Fotoğraflayalım mı? Evet, dondu. Bu arada arkadaşlar kanalıma hiç abone olmuyorsunuz. Hiç. Abone ne onu bilmiyorsunuz ya. Bir aboneyim ya. Gördüğünüz gibi bunlar benim arabalarım. Garajımda böyle. Burada güzel arabalarım olacak. Bakın bu güzel arabam. İki tanesini de koyacağım. Bitecek. Bitecek. Oo, sıfır. Oldu değil mi arkadaşlar? Evet oldu. Gayet iyi. Çarpma Allah. Ateş arkadaşlar. Evet binelim neyse. Garajı aç. Ya.
Ya bu arada arkadaşlar buranın neresi diye sorarsanız bura benim satın aldığım ev. Evim. Oyundaki evim. Gerçek hayattaki değil. Gerçek hayattaki normal bir tane villa. Evet, indik. Ben tabii ki de bugün bu arabamı kullanıyorum. Zaten hep bunu kullanıyorum. Çok hızlı bir araba cidden. Daha kalkış. Sağ üstte bakın ne kadar hızlı olduğunu görürsünüz. Hayır, hayır arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar, hayır. Yanlışlıkla suya düştük. Boğulduk, öldük ya. Aa, reklam çıktı, pardon, affedersiniz. Bu arada bu böyle kasıyor, böyle olmuyor. Böyle yapacaksınız, böyle öyle yapacaksınız. Ha? Hadi sen hemen ya. Of arkadaşlar, of. İlla uğraştıracaklar ya. Arkadaşlar bunların olduğu için çok çok ama çok özür diliyorum. Oyuna yeniden girmek zorunda kalıyoruz. Of, iptal ya. Bu arada arkadaşlar hiç abone olmuyorsunuz. Bir aboneyim ya. Ben bir 50 abone olsam burada kendi hesabımı veririm ya. Kendi bir numaralık kendi hesabım. 46.255 kupayım. Brawl Stars'ta. Bakın kaç bin? 8.000 kupam varmış ya. Abone olun ya. Veririm o hesabı, yemin ederim. Zaten Brawl Stars eskisi kadar gelmiyor. Neyse ya. Oo, ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar. Aa!
Durun be. Arkadaşlar azıcık şöyle bir suya girek. Fren, fren, fren. Arkadaşlar ya bu video buraya kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada yüzümü görmek istiyorsanız size yüzümü gösterebilirim. Evet bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Video kısa olmuş olabilir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.